Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyor, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Herkes kendi mabedini kendi bedenin içerisinde inşa etmeli. Ve bu nokta itibariyle en büyük mabet, en büyük mescit, en büyük cemevi insan-ı kamilin kendisidir. Talip olan, Hakka ve hakikate gönül vermiş kişiler öncelikle kendi mabetlerini inşa etmeliler. Bu mabet aslında insanın kendi bedeni ve bedenin içerisinde olan iç alemiyle ilgilidir. Cenab-ı Hakk'a ait kutsal mekana, kutsal saraya mabet denilmektedir. En büyük mabet insanın kendisi olup insanın kendi mabetini kendisinde inşa etmesidir. İnsan kendi mabedini mamur etmeden ne kadar güzel bir şekilde taştan, tahtadan, camdan, mermerden mamur edilmiş mabetlerde ibadet ederse etsin, kendisine hiçbir faydası dokunmayacaktır. Buraya çok dikkat edin güzel canlar. Bir insan ne kadar şatafatlı, dünyanın materyalinden yapılmış mabetlere gitse ve bu mabetlerde ibadet etse, bu kendisine hiçbir fayda sağlamayacaktır. Bu nokta itibariyle şunu hepimiz biliyoruz ki güzel canlar, bazı inançlarda bilakis belli mabetlere, mescitlere, ibadet edilen yerlere gidilir. Ve burada yapılan ibadetin daha kutsal, daha sevap olduğu noktasında bilgiler ifade edilir. Gerçekten böyle mi? Yoksa insan kendi mabedini inşa ederse en güzel ibadetin yapıldığı, en güzel güzelliklerin sergilendiği mabet insanın kendisi midir? İnsan Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle inşa edilen bir abide olup o abidenin içinde şah damarından yakın olan sultan bulunmaktadır. İnsan şah damarından yakın olana dönerse gerçek kıbleye de dönmüş olur güzel canlar. Şimdi bir, İnsanoğlu Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle inşa edilmişse, Cenab-ı Hakk'ın o kudret eliyle yaratılmışsa ve Cenab-ı Hak yaratmış olduğu bu abidenin içerisine kendisini sır etmiş, şah damarından da yakın olmuşsa, sizce insanın kendisinde bulunan Cenab-ı Hakk'a yönelmesi gerçek kıble ve de kendisi gerçek mabet olmaz mı? Asıl mabet biziz. Asıl kıble bizdedir. Şeriatın kıblesi Kabe'ye dönmek. Tarikatın kıblesi cemalini insan-ı kamile çevirmek. Marifetin kıblesi insanın kendi özüne dönüp bakması. Hakikatin kıblesi ise her yerdir. Neden? Onun olmadığı bir yer yok ki. Madem ki bütün varlık onun tecellisi ise o zaman nereye dönersek, yüzümüzü nereye çevirirsek biliriz ki Cenab-ı Hak oradadır. Ama insan kendisindeki olana dönerse ve cümle alemi kendisinde toplarsa o zaman en şatafatlı mabedi inşa etmiş olur. Dikkat edin, yeryüzündeki mabetler, mescitler, camiler, havralar, kiliseler ve cemevleri. Hepsi ya taştan ya duvardan veya da çeşitli materyallerden yapılır. Peki insanın materyaline çar anasır dediğimiz unsur, ateş, hava, su, toprak ve de Cenab-ı Hakk'ın kendisinden vermiş olduğu bir nokta var ki bu nokta gönül noktasıdır, kalp noktasıdır ki bu kalp noktasının uyanmasıyla insan kendi mabedine, kendi mescidine, kendi cemevine dönecektir. Onun için en güzel ibadetin yapıldığı yer insanın kendi gönül sarayıdır. Çünkü gönül arı, duru, temiz ve pak olduğu zaman en güzel ibadet yapılacak nokta olmuş olmaz mı? Ve o da sahip de, o sevgili de oraya geldiği zaman o zaman kıble de o olduğundan dolayı kişinin kendisinden kendisine dönmesine gerçek kıbleyi buldu denir. Yunus ne demişti? Bir ben var benden içeri. İşte bizden içeri olan o beni kıble ettiğimiz zaman bütün kıbleler geçersiz olur.
O zaman bunun anlamı ne? İnsan taştan duvardan yapılmışı kıble değil, kudret eliyle yapılmış Cenab-ı Hakk'ın nuru noktasında tecelli olmuş kendisine dönmesi gerekiyor. İşte bu dönüşü yaptığı zaman gerçek mabedi, gerçek kıbleyi de bulmuş olacak güzel canlar. İnsan kendisinin en büyük mabet olduğunu bilseydi asla şatafatlı mabetler, yani kiliseler, havralar, tapınaklar, camiler, cemevleri yapmaya gerek duymazdı. Ama işin bir garip hakikat yönü var ki kendi mabedini inşa edenler gördüler ki kendi mabedini inşa etmeyenler var. Bunların mabetlerini inşa etmek için de işte bu mescitleri, cemevlerini, taştan duvardan yapılan yerleri inşa ettiler ki onları da orada haksal bir irşatla, haksal bir terbiye ile inşa edebilsinler. Demek ki zahiri inşa edebilmenin yeri zahiri mabetler. Ama insan-ı kamil gerçek mabetin kendisidir. Onun için yeryüzünün her noktası insan-ı kamil için mabettir. Neden? Kainatı kendisinde cem etmişse, kainattaki her nokta onun azası, kuvvasıysa, onun aslının kendisinin bir parçasıysa, nerede olursa olsun orası onun mabedi olur, orası onun mescidi olur, orası onun yönelişi olur, orası onun zikri olur güzel canlar. İşte asıl olan asla gelip o asıl ile ibadet edecek hale gelebilmek. İşte o asıl, o öz de insanın kendisindedir ki kişi ne zaman o asla, o öze, o gerçekliğe, o hakikate geldiği an en büyük mabet olur. En büyük mescit olur. En büyük ibadet edilecek nokta olur. Dikkat edin. Tarikat ehli pire, mürşid-i kamile döner. Doğru mu? Mürşid-i kamil nerede oturursa oraya döner. Ama dikkat edin, İbrahim Peygamber ve İsmail'in inşa ettikleri bir ev var. Beytullah deniyor. Ama insan-ı kamil fark edildikten sonra taştan ve duvardan yapılmış olan yer değil, Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle yapılmış olan, kendini bilip ölmeden önce ölüp hak ile hak olmuşlar, gerçek kıble ve mabet oluyorlar. Ama bu mabet 8 milyar insanın kendisinde mevcut.
Fakat 8 milyar insanın içinde de kendisini bilip o hakikate, o gerçeğe vakıf olanlarla birlikte tecelli edip gerçek alana, gerçek şuura ve bilince çıkmaktadır. Şatafatlı mabetlerde ibadet etmekle hiçbir kimse ne sevabe erer ne de başı göğe erer. Dikkat edin. Hangi mabete gider, hangi mescide, hangi cemevine ve herkesin kendisi için bir mabedi var. Oraya giderse gitsin, gerçek sevabı aslında kendi içindeki mabedinde işleyecektir. Eğer ki biz gerçek mabetimizi inşa etmiş olsaydık, bizden çıkan her şey takva ve amel olarak en mükemmel noktada olur muydu? En güzel noktada olur muydu? Yeryüzünde o zaman güzelleştirecektik. Demek ki şatafatlı yerlere gitmek ne sevap kazandırıyor ne de insanın başını göğe eğdiriyor güzel canlar. Şatafatlı mabetler halkın parasıyla yapılıyorsa bu bir kul hakkıdır. Kişinin kendi parasıyla yapılıyorsa bu da israftır. Dikkat ederseniz Ebu Zer'in Muaviye'yi yerin dibine geçirdiği kelamlar da bunlar olmuştur. Sarayı yaptırdığı zaman. İkisi de Hakk'ın ilahi yasasında günahtır, suçtur. Neden? Eğer ki yeryüzünde bir aç varsa, yeryüzünde bir üstsüz varsa, yeryüzünde bir ihtiyaç sahibi varsa, o mabedin tuğlasına giden para önce o ihtiyaç sahibine gitmiyorsa o mabedin hiçbir önemi yoktur. Neden? Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle yaratılan insan ihtiyaç sahibiyken taş ve duvardan bir mabet yapmanın bir anlamı olmaz ki. Onun için bizler derin bir tefekkürle kendimizin ne kadar değerli, kendimizin nasıl yaratıldığını, kendi içimizde o sevgilinin bizi hasretle nasıl beklediğini bilmemiz gerekiyor. Ne zaman ki biz bizi fark eder, sevgiliyle tek vücut olursak, sevgili aşk ile semah döner. Güzel canlar, kainat semah dönmüyor mu?
Makrodan mikroya kadar her şey dönmekte. Acaba bu dönüş kendini bilen insan-ı kamille birlikte Cenab-ı Hakk'ın da aşka gelip dönüşü olmasın mı? Sema olmasın mı? Sevenin sevgiliye kavuştuğu gün semah dönülmez mi? Bu nokta hepimiz biliriz ki Şah-ı Merdan Ali'nin bir kardeşi vardı. Adı Cafer-i Tayyar. Hayber Fethi'nin Muhammed Mustafa öyle bir kelam etmişti ki o zaman gelmişlerdi. Aşk ile semaha durmuştu. Yine kırklar o sevgiliye buluşmayla birlikte semaha durmadılar mı güzel canlar? Genelde biz şöyle bir söz söyleriz. Çarkı devran iyilerin ve insan-ı kamillerin hakkı hürmetine dönmektedir. Ne zaman ki insanlar bir iyilik ve güzellik sergileseler, ne zaman ki insan kendisini bilip insanlık mertebesine, insan-ı kamil noktasına gelse, o kainat onun aşkıyla semahını coşkun bir şekilde eda etmektedir güzel canlar. Dikkat edin, kainatı sevindirebilmenin yolu o mabeti kendimizde inşa edip vuslatı sağladıktan sonra o aşkla onunla bütünleşebilmektir güzel canlar. İnsan bütün mabetlerden kutsaldır. İnsanın kendi mabedini mamur etmesi ise ilim, irfan, hikmet, marifet, kemalet bilgisi ile mümkündür. Cahil kendisinin kutsal olduğunu bilmediği için mabetleri kutsallaştırır. İnsan-ı kamiller de kendisinin kutsal olduğunu bildikleri için dönüşün kendisine olması gerektiğini ve o dönüşle birlikte sahibinin orada ve onun cemaline de orada varacağını bildiği için hep kendisine dönmektedir. Onun için pirimiz ne diyor? Ne arar isen kendinde ara. O zaman en kutsal mabet de bende ise mabeti de ben kendimde aramalıyım. O mabetin kutsallığını da ben kendimde bulmalıyım. En büyük mabet bir insanın kendisini bilip Rabbini bilmesiyle inşa edilir. Her kendini bilen, kendini bilmeyen birini irşad edip onu bilir hale getirirse yeryüzünde haksal güzelliklerle mamur etmiş, yani yeni bir mabet inşa etmiş olur. Demek ki insan-ı kamiller haksal irşatla taliplerini irşat ettikleri zaman her irşat olanla yeni bir mabet inşa edilmiştir.
Ne güzel değil mi? Amaç insanı mamur edip, inşa edip onu en güzel mabet haline getirebilmektir. Hazreti Resulullah yeryüzü benim için mescit ve temiz kılındı diye buyurmuştur. Buradaki yeryüzü bedeni temizlenen ise iç alemidir. İnsan bedenini kirli şeylerden temizlerse mescidi de temiz hale getirmiş olur güzel canlar. Bakın ne güzel söylemiş. Yeryüzü benim için mescit ve temiz kılındı. Bizim bedenimiz bizim mescidimizse içi de temiz kılınırsa o kutsal mescit en güzel mescit olmaz mı? Peygamberimiz bunu çok güzel bir şekilde ifade etmiş güzel canlar. Her insanın mescidi kendi yeryüzü olan bedenidir. Kendini temizleyip arıtan, paklayan en büyük mescide nail olacaktır. İnsan kendi yeryüzünde hiçbir şeyi Cenab-ı Hakk'a ortak koşmaması ise en büyük temizliktir. Eğer ki bu mabedin içerisinde sadece la ilahe illallah deniliyorsa, kul Allah'la kendi arasındaki bütün putları, bütün alma arzusunu ve istekleri, nefsi emarenin bütün kötülüklerini çıkardığı takdirde mescit temizlenmiş olmaz mı güzel canlar? Mabet güzelleşmez mi? Demek ki yeryüzü denilen bizim kendimiz. Bu yeryüzünü mabet hale getirebilmenin, mescit haline getirebilmenin, cemevi haline getirmenin tek koşulu temiz tutma. Eğer mabet kirli ise mabut da oraya gelmez. O zaman mabedi temizlememiz lazım ki mabut da gönül sarayındaki tahtına otursun. Ve kul da kendisini onun cemaline çevirsin ve şu söylem gerçekleşsin. Mümin, müminin aynasıdır. Demek ki gönül aleminde Cenab-ı Hakk'ın cemaline bakan bir mümin, ikinci mümin de Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Mümin, müminin aynası olma noktasına gelmiştir. Ey Adem oğulları! Tüm mescitlerde süslü, güzel giysilerinizi kuşanın. Yiyin, için, fakat israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi 31.
8 milyar insan varsa 8 milyar insanda bir mescit midir? O zaman süslü ve güzel giysiler demek, iyilik, güzellik, hayır, hasanet, süsüyle süslenmek demek değil midir? Bakın ayetleri biz ne anlıyoruz? İlk okuduğumuz zaman hemen dışarıdaki bir kurulmuş mescidi, ibadet edilen yeri, oraya nasıl gitmemiz gerektiğini. Önce bu mescidi, bu mabeti süsle, güzelleştir, sonra o mabeti güzelleştirirsin. Asıl olan buradaki süsü, buradaki güzelliği yaratabilmek ve o takva elbisesini giyebilmektir güzel canlar. Bakın ne diyor? Yiyin, için ama israf etmeyin. Peki iç alemin yediği içtiği nedir? Orayı da çok iyi şekilde idrak etmemiz gerekiyor. Acaba ilim, irfan, hikmet, kemalet ve marifet yiyeceği olmasın mı güzel canlar? Bakın israf etmeyin. Eğer ki bu bedeni Hakk'ın istediği noktaya getiremiyorsak biz bu bedeni israf ediyoruz demektir. Bu beden kendi kemaletine, kendi hakikatine vakıf olmadığı sürece israf değil mi? Yeryüzündeki 8 milyarın içinde kendini bilenler hariç hepsi israf etmekte. Ne yazık değil mi? 8 milyarın içinde kendi bilenler hariç diğerlerin hepsi kendilerini israf etmekte ve Allah israf edenleri sevmez. Neden? Aslına, hakikatine, gerçekliğine ulaşma noktasında hareket etmeyenler israf içerisinde, zarar ve ziyan içerisindedirler. Tüm mescitler ile bütün insanlar ifade edilmiştir. Süslü güzel giysiler ise takva elbisesi, iyilik, güzellik ile insanın kendisi için, ahireti için hazırladığı elbiseyi ifade etmektedir. Takva giysisiyle kuşanana, takva giysisiyle hareket edene ne mutlu. Çünkü kişi nefsi emmare giysisiyle asla Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmasının mümkünatı olmaz. Demin anlattık yiyin için kelimeleri ise her yenilen Cenab-ı Hakk'ın, şimdi burada başka bir şey ifade edeceğim. Cenab-ı Hakk'ın eti, içilen ise onun kanıdır.
Hazreti İsa şöyle bir buyurmuştu kendi havarilerine. Yedikleriniz benim etim, içtikleriniz ise benim kanım. Peki biz Cenab-ı Hakk'ın tecellisiyle suyu, içecekleri, yiyecekleri yemiyor muyuz güzel canlar? Cenab-ı Hakk'ın etiyle ve kanıyla, suyuyla besleniyoruz. Bu bedeni yine onunla besliyoruz. Onun verdiği nimetlerle besliyoruz. Cümle varlık onun tecellisi ise varlıklar yine onunla beslenmekte, onun verdiği o nefesle hayatta durmaktadırlar. Ondan gelen ona gitmeli ve yerini bulmalı. Onun kanıdır, ondan gelen ona gitme noktası kişinin kendisini fark etme noktasındaki uyanışı, hayatı ve canlılığı sağlamasıdır. Yani ilim ile dirilmedir. Dikkat edin, su içmediğimiz zaman kaç gün yaşayabiliriz? Birkaç gün. Peki ruhu edinmek için de ilmi, irfanı içmesek uyanabilir miyiz? Haksal gerçekliğe ulaşabilir miyiz? Kendimizdeki sevgiliye vuslat edebilir miyiz? Onun için bizim bu noktada derin bir tefekkür içine girip bu mabedi inşa etmemiz gerekiyor. İrşadın amacı bu mabedi inşa edip o sevgiliyi de orada tahta oturtup ve ondan ayrı ve gayrı olmamayı sağlamaktır güzel canlar. Bedenini, aklını, gönlünü boş yere kullanan her insan en büyük israfı yapmıştır. Şimdi başka bir mana daha size açacağım güzel canlar. Heykel kelimesini hepiniz duydunuz, doğru mu? Heykel. Heykel kelimesinin mabet olduğunu hiç okudunuz mu? Heykel demek tapınak demektir. Mabet demektir. Ama bu heykel Cenab-ı Hakk'ın atölyesinde onun kudret eliyle yapılan insan heykelidir. İnsanlar bu heykelin hakikatini algılayamadıkları için güzel canlar taştan, topraktan, ağaçtan heykeller yapmışlar. Eğer ki biz bu heykelin içindeki aslı, gerçeği fark etmiş olsaydık, bu heykel gerçek tapınak olmaz mıydı? Gerçek mabet olmaz mıydı? Bu heykel Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle inşa edilmiş bir heykeldir.
Bu heykelin içerisinde uluhiyet tecelli ettiği zaman bu heykel çok kutsal bir noktaya geliyor. Ama kendisini bilmediği zaman da put olduğu için Cenab-ı Hakk'a vuslat etmekte de sorun yaratıyor. Perde yaratıyor orada. Gelin biz kendi bedenlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rızasını, Cenab-ı Hakk'ın sevgisi ve aşkıyla mabet hale getirelim güzel canlar. Dışarıdaki mabetler bizi kurtarmaz. Ama dışarıdaki mabette bir insan-ı kamil varsa, o mabette irşat yapıyorsa, evet insan orada kurtuluşa erebilir. Ama orada bir insan-ı kamil yoksa işte vay halimize. Nasıl pişeceğiz? Nasıl kendimizi mabet haline getireceğiz? Demek ki ancak haksal irşatla, haksal terbiye ile insan mabedini inşa etmektedir. İnşallah bizim bütün cemevlerimiz de birer insan-ı kamille, birer mürşid-i kamil pir ile dolar, donanır. Gelen talipler de o mabetlerde gerçek mabetlerini inşa ederler. Elbette ki cemevlerimiz bizim kutsalımız, bizim mabetimiz, bizim ibadethanemiz. Ama gerçek mabet insanın kendi gönlüdür ki o gönülde uluhiyet tecelli eder. Allah cemi cümlemize bedenimizi gerçek mabet haline getirmeyi nasip eylesin güzel canlar.